Evet, herkese merhaba, hoş geldiniz, iyi akşamlar. Şimdi, iyi akşamlar diyorum aslında da genelde akşamları çekiyorum arkadaşlar videoları. Anca bir geçen haftalarda falan yıllık izin almıştım biraz. Bir hafta falan. Orada bayağı bir gündüz falan da çekim yaptık ama bu videoda neyden bahsedeceğiz? PokeMMO ne kadar ve ne şekilde oynanmalı? Değerli arkadaşlar, bakın gerçekten çok önemli bir video. Çünkü yani bu videoyu çekme ihtiyacı hissettim. Çok acele eden arkadaşlar görüyorum. Ve de bazen ayarı kaçıran arkadaşlar da görüyorum. Bir kere değerli arkadaşlar, bu oyun güzel, iyi, hoş. Tamam, eyvallah. Bu oyunun içinde 5 tane oyun var. 5 tane ROM var. Hepsi babalar gibi oyun zaten. Hepsi Nintendo'nun geçmiş yıllarda çok güzel almış, satmış, oynatmış, insanları kendine bağımlı etmiş oyunlar. Ama değerli arkadaşlar, PokeMMO bunu zaten bambaşka bir noktaya taşıyor. Oyunu ne kadar sevdiğinizin de farkındayım. Oynayan arkadaşlar özellikle bunu yorumlarda falan da belirtiyorlar zaten ara ara. Ancak değerli arkadaşlar, bakın bir kere bazı şeylerin bir farkında olmamız lazım. Bu bir oyun. Oyun dediğiniz şey ne için vardır arkadaşlar? Eğlenmek için. Yani bir kere oyunu eğlenceli düzeyde tutmak lazım değerli arkadaşlar. Ve de hayattan kopmamak lazım. İşinden, gücünden, dersinden, sınavından, öğrencidir, çalışandır vesaire. Ya kardeşim, çalışan adamsan uykundan feragat etme, tamam mı? Ya da ne bileyim işte eşin, çoluğun, çocuğun varsa onlara zaman ayır, tamam mı? Yani bu şey değil, hiçbir oyun böyle insanın hayattan feragat etmesine değecek kadar iyi değildir. Bir kere onu söyleyelim. PokeMMO çok iyi bir oyun olsa da değmez, tamam mı? Nihayetinde dersinize çalışacaksınız, çalışın. Sınavınıza çalışacaksınız, çalışın. Yani bu oyun zaten acele edilecek bir oyun değil arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle söyleyeyim size. Benim mesela Trainer ID'den atıyorum 734 saat diyor. Öbür Kanto Sensei hesabından da işte 15-20 saatte oradan koysan hadi de ki 750 saat. 700, 800 saatte. Bakın ben bunu böyle gidip de harala gürele yardırmadım. Yani böyle günde 10 saat, 5 saat, bilmem kaç saat oynayarak değil arkadaşlar. Bu böyle zamana yayılmış bir şekilde oynanacak bir oyun zaten. Tamam mı? Bu oyunun zaten en güzel özelliği o. Bu oyun suyunu çıkartmadan oynamak adına güzel bir şey. Yani zaten hikayeler yavaş yavaş ilerleyerek keyifli arkadaşlar. Her gün her gün sürekli takip etmeyi gerektiren bir oyun da değil. Yani atıyorum bir Dota, Mota, CS oynasanız habire rank kas, rank kas, rank kas. Burada bir kastın ettiğim bir şey de yok. PvP oynamıyorsan zaten şeysin yani, istiyorsan oyuna hiç girme. 1 ay, 3 ay, 5 ay, 10 yıl girme. 10 yıl yok gerçi zaten, oyunun şeyi geçmiş o kadar zaten ama istiyorsan bir yıl girme. Hiçbir şeyin kaçtığı yok. Tamam mı? Yani böyle bir şey güzelliği var bu oyunun. Bu oyunu sindire sindire, keyif ala ala oynayın değerli arkadaşlar.
Bu bence gerçekten önemli. Ha, onun haricinde bazen bakıyorum yorumlarda falan da ya daha böyle adam oyuna yeni başlamış. Bir region, iki region bitirmiş. Üçüncü region'da daha hemen para kasmaya çalışıyor mesela. Arkadaşlar gerek yok. Para geliyor zaten bu oyunda. Siz region'ları tamamlamaya bakın ufaktan ufaktan. Tamam mı? İşte Kanto, Johto, Hoenn, Unova, Sinnoh nasıl bir sırada diyorsanız region'ları tamamlamaya bakın. Ve ya gerçekten şunu da söyleyeyim. Bazen ya bu oyun gerçekten yoruyor insanı. Mesela şu aralar etkinlik var. Sizlere sırf video çekebilmek için şu şeyi toplamaya çalışıyorum. Atıyorum Lost Present'lar var. Bir yandan da onları toplamaya çalışalım arkadaşlar. Şuradan lokasyonlarını da soralım insanlara. Global Chat bu konuda çok yardımcı oluyor değerli arkadaşlar. Kanto LP diyelim arkadaşlar. Bakalım İnsanlar ne cevap veriyor. Ya bu öyle bir şey ki mesela bazen ya etkinlik bile yoruyor insanı arkadaşlar. Aynı şeyi tek düze tek düze bakın sabahtan akşama kadar Pokemon teslim ediyorsun mesela etkinlikte. Şu şeye Santa'ya Lost şey veriyorsunuz. Ne o? Lost Present'ları veriyorsunuz falan ama ya neyse yoruyor neticede. Yani neyi sürekli yapsan yoruyor bu oyunda arkadaşlar. Sürekli atıyorum Ditto farmı yapsan sıkıyor bir yerden sonra. Tamam mı? Atıyorum sürekli PvP kassan o bile sıkıyor yani. Hepsini ayarında değiştire değiştire yapmak lazım. Bakın ben mesela ne yapıyorum? Atıyorum şu aralar işte Lost Present kovalıyorum mesela, tamam mı? Arada bir böyle Pokemon falan varsa onları yakalıyorum. Kalan zamanlarımda da mesela şu an elimde bir tane şey var. Raikou vardı benim. Ulan bu Raikou da şey değil ya. Bizim bu Raikou'yu yakalamamız lazımdı ya. Orijinal trainer değiliz arkadaşlar. Bu etkinlikte orijinal trainer olmanın biraz bir önemi çıktı ortaya. Bu Raikou'ya ben burada şey yapıyorum. Level kasıyorum mesela. Ya farklı farklı şeyler yapın, tamam mı? Bak burada mesela adam ne demiş? Island 2, Lost Present Cerulean. Şurayı keselim gidelim. Ya oyunu sindire sindire oynamak önemli arkadaşlar. Ve de acele etmeyin. Asla acele etmeyin. Yani böyle kendinizi yormayın, kasmayın. Hiçbir şey olmuyor. Yani tamam, kimi arkadaşlar belki çok sabırsızlık içinde. Bir an önce region'ları tamamlayayım, bir an önce paralar kasayım, bilmem ne yapayım ama ya oyun dediğiniz şeyi sonuçta eğlenmek için oynuyoruz arkadaşlar. Yani bunu böyle harıl gürül oynamanın alemi yok. Yani hiç kimse şey yapmıyor. 5 region'ı birden bitirdin. Oo çok güzel, gel sana madalya takalım. Pokédex'i bitirdin. Oo çok güzel, gel sana madalya takalım. Ya da ne bileyim işte PvP'de birinci oldun. Gel sana madalya takalım. Abi yok, böyle bir şey yok yani. Bu oyun tamam, hepsinin kendine göre keyfi var, şeysi var ama ya yavaş yavaş olacak bir şey yani. Tamam mı? Ya şimdi bunu idrak etmeyince bakın valla ben bile bazen idrak edemiyorum bu arada, öyle söyleyeyim. Mesela hırs yapıyorum, tamam mı? Diyorum ki ulan şu lanet Lost Present'ları toplayayım diyorum mesela. Bak ne diyor? Route 11 Kanto Lost Present. Artı ne diyor? Ne oluyor lan, reset miydi bu? Route 10, Route 11'e gidelim. Abi oraya git buraya git bilmem ne. Yoruyor anasını satayım. Route 11 neredeydi şimdi? Hadi gel de Route 11'i bul. Heh, şurası. Hemen koşalım. Route 11. Saffron North. Koş oraya koş buraya koş. Abi sürekli böyle bir şey kovalıyorsun.
Kovalayalım bakalım. Route 11'e gidiyoruz. Lost Present'lar. Bu oyunu arkadaşlar suyunu çıkartmadan oynamak önemli. Route 11'in şurasında mıydı ya? Ya bu etkinlikler bazı o kadar yoruyor ki. Nerede lan? Ya hay senin encounter'ına ya. Saffron. Allah Allah. Route 11. Neyse, Magnemite'la işimiz yok ya. Şunu bir salalım şuradan da. Ya bir de böyle var ya bak, oyunun değişik tipleri var abi. Adam şey yakalamış. Adını sen söyle. Burada böyle bir kendi kendine tatminci furya var abi. Tamam mı? Shiny Pokemon yakalasa hemen şey yapıyor. Tentacruel Fresh. Tamam mı? Böyle bir şey yapıyor. Adam tatmin oluyor öyle böyle. Abi şey lazım bize. Saffron şehri. Sat geç işte. Neyin hesabını yapıyorsun ya? Vallahi bana gelse şurada şey gelse. Shiny Zapdos çıksa abi. Forumdan direkt açarım postunu. Shiny Zapdos'um var. En yüksek fiyatı verene okutuyorum diye açık artırma yaparım. En yüksek parayı kökmeye bakarım. Gidip de burada ego tatmini yapmam yani. Tamam, saçma sapan. Nerede lan? Saffron'un North'unda diyor. Hah, Lost Present. Eh be, bu da çıka çıka şey çıktı ya. Fungus çıktı. Yani böyle şey yapmaya gerek yok arkadaşlar. Bu oyunda parayı kasmaya bakın tabii ki. Para çok önemli. Bu arada inanılmaz şey oldu yani. Bu etkinlikte resmen para konuştu arkadaşlar. Yani böyle sağlam şeylere de nedir onun adı? İnsanlar var ya, çılgın Pokemon'lara çılgın paralar verdi ya. Normalde hiç para etmeyecek şeylere deli paralar vermek durumunda kaldılar. Bu raidleri yakalayacağız, şey yapacağız falan diye ama tabii sırf para da geçmedi arkadaşlar. Pokemon'ları kendinizin yetiştirmesi falan gerekiyor. Orijinal trainer işine birazcık önem verdiler ama ya neyse, neticede etkinlikmiş, PokeMMO'nun kendisiymiş değerli arkadaşlar. Konudan sapmayalım. Bu bir oyun, tamam mı? Bu oyunu sakin sakin sindire sindire keyif ala ala oynayacaksınız değerli arkadaşlar. Öyle oynayın. Değilse yani böyle gidip de bu oyun kesinlikle bakın günde 10 saat falan filan oynanacak bir oyun değil. 5 saat oynanacak bir oyun da değil. 3 saat oynanacak bir oyun da değil. 2 saat oynanacak bir oyun da değil. Ha, 1 saat oynuyorsan oyna mesela belki, tamam mı? Ama yani benim bu arada oynadığıma bakmayın. Ben video çekiyorum, sizlere rehber olsun diye yardırıyorum. O yönden yardırıyorum ama Route 11'e gidelim bu arada. Route 11'e gittik lan zaten. Nerede? Abi Fuskia'ya gidelim o zaman. Hadi Fuskia'daymış bak şey. Ya sonuçta arkadaşlar bu oyun kaçan giden bir oyun değil, tamam mı? Bu sindire sindire yavaş yavaş oynanması gereken öyle keyifli olan bir oyun. Bak şurada Lost Present varmış bir tane, yakalayalım. Gerçekten midem bulandı şu Lost Present işinden ya. Her etkinlik bu arada o kadar keyifli de değil yani. Sırf şu anda size şu Starmie şeyini açmak için Lost Present kasıyorum arkadaşlar ama ya topla topla gavurmalı şey bitmedi vallahi. <laughs> Öyle de bir şey, canı sıkılıyor insanın.
Abi sürekli onu kovala bunu kovala. Bazen bu arada keyifli de değil yani. Ne yönden keyifli değil? Elinizde takım yoksa abisi. Tamam mı? Bak size göstereyim hemen. Mesela Christmas, bu arada forumu kullanın. Forumda çok güzel eventlerin şeyleri var. Bak mesela atıyorum Christmas event'teki raid'ler, tamam mı? Bu arada bu oyun değerli arkadaşlar bir takım oyunu gerçekten aslında ileri seviyede oynayacaksanız. Zaten single player oynanacak bir hali yok. Benim bu arada kanalda bu videoları işleme sebebim de o. Türk oyuncu kitlesi bu oyuna alışsın, oynasın isteme sebebim de o. Çünkü öyle bir şey ki ya kafası çalışan adam bulamıyorsun abi. Bak mesela örnek göstereyim size. Dur, YouTube'dan istemiyorum bunu. Bana raidlerin stratejisini aç mesela abi. Bunu aç. YouTube videosu açma ama ya. Abi Clefairy değil, B, o da değil, bu da değil. Nerede bu? Tangrowth şeysi açalım şuradan. Oğlum bunlar değil ya. Direkt olarak raid'in şeysi vardı. Şu Suicune raid'i açalım abisi. Doküment aç mesela. Tamam mı? Açarsa tabii internetimiz. Neyse. Suicune Raid, Jirachi Raid. Bak adamlar her şeyi rehberini yapmışlar. Bak bak bak. Benim nerede o zorlandım bir tane 3 yıldızlı raid. Clefairy ya. Allah'ın Clefairy'si bak. Heh. Açıl abi. Allah'ını seviyorsan gözünü seveyim. Bak. Adamlar rehberde her şeyi yazmışlar. Tamam mı? Bak Glaceon Raid. Pokemon'un özellikleri şudur budur. Tamam, bu rehberlerden şeylerden faydalanın forumdan. Çok güzel. Bak orada şu bunu çekecek, bu bunu çekecek. Ama bazen bak gerçekten fitil ediyor. Bak şu raid'deki 3 yıldızların hepsini yaptım ben. Hepsi benim burada şeyde. Ne oldu? Niye disconnect olduk lan? İnternetimiz gitmiş. Baba bütün hepsini çektim ben mesela 3 yıldızların ama 4 yıldızlara girmiyorum, giremiyorum çünkü kafası çalışan adam bulmak zor. Bak sıkıntı ne biliyor musun? Bu ne? Bu ne abi? Google. Bak Clefable raid'i vardı mesela. Zor aslında ama çok zor da değil. Bak hiçbir mekanik yok. Yani basit, kafa karıştırıcı değil. Bak ne diyor biliyor musun? Giren herkes fighting tip saldırıları spamlasın diyor. Bu kadar. Haze atma, reflect atma. Sadece damage bas diyor. Abi bir giriyorsun combat'a, tamam mı? Random party giriyorsan zaten. Lan ne diyor belirsiz adamlar geliyor. Abi adamlar haze atan mı dersin? Reflect light screen çeken mi dersin? Tailwind atan mı dersin? Ya gerek yok yani. Adam sana bak rehberde yazmış demiş, tamam mı? Git baba buraya, tamam mı? Aç burayı. Buradan fighting tip Pokemon'lardan yapıştır demiş işte. Ne bileyim, ah Scizor. Mesela benim elimde var. Ya bu raid'i aldım ben. Kazandım ama ya kazanana kadar canım çıktı abi. Yani şey yapmayı bilen yok yani. Sadece açacak, okuyacak, tamam mı? Ya o yüzden. Bu arada zaten oyunda böyle ufak tefek rehberleri ya da kanalımızın videolarını inceleyin. Niye? Arkadaşlar bakın ben size şöyle söyleyeyim. Benim şurada 734 saat görüyorsunuz ya. Lan bunun yarısından fazlası amelelikle geçmiştir. Ya da neyse şu bilgileri şu forum sitesindeki PokeMMO'nun forumundaki vesairedeki işe yarar bilgileri rafine etmekle, tamam mı? Özümsemekle, içselleştirmekle Geçmiştir. Ama ben size bunları hap gibi hazır veriyorum arkadaşlar. Ditto farmı nasıl yapılır? Git Sneasel kas, yanına bir tane de Parasect yap. Asisti sadece ek move öğreteceksin. Bu kadar, bitti gitti. Al sana cillop gibi Ditto farmı. Hiçbir riski miski bilmem nesi de yok yani. Level 50 Sneasel'la git şey kas yani. Tamam mı? Ya da neyse işte ben size bunların hepsini çok böyle kolay, pratik ve az zamanda öğretecek şekilde zaten gerekli rehber videoları yapmaya çalışıyorum her zaman. Her konuda. Ama dediğim gibi zaten ben de her şeyi bilmiyorum arkadaşlar bu oyunda. Yani bu oyunun böyle gidip de gurmesi murmesi de değilim yani. Ben sadece 700 küsür saatlik bir oyuncuyum. Lan bu oyunda 7000 saatlik oyuncular var. Çok aşırı pro adamlar var. Onların da bu arada ismini şeylerini veririm yani. Böyle Jinx Balon var mesela. Jav diye bir tane adam var. Patroski var. Çok güzel baba YouTuber'lar. Hem de keyifli. Tamam mı? Her türlü PvE kanalında da PvP kanalında çok güzel YouTuber'lar var. Onların da ben ayrıca linklerini şeylerini bir ara atarım, göstermeyi planlıyorum. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu oyun acele edilecek bir oyun değil. Uzun vadede eventler için bir takım oyunu. Bu arada o takım oyunu kısmını ben gerçekten hissettim lan, öyle lanet bir şey ki yani gerçekten. Abi bak şu raidlerin hepsinde çeşitli zorluklar var. Level 3 seviye yani 3 yıldız raidlerde bile çeşitli zorluklar var. Abi en kolay raid şey dediğim gibi Clefable, ama bak burada nasıl zorlandım anlatamam yani 10. 15. de falan geçti bence. Çünkü arkadaşım yok şey olarak yani gidip de baba hadi herkes bir tane fighting Pokemon çeksin. 6x4 24 fighting Pokemon'la dalıyoruz bitiriyoruz diye. Dalacağım 5 dakikalık şey, tamam mı? Raid aslında ama bitmiyor abi. Takımda ne yaptığını bilmez insanlar olduğu zaman takım oyunu oynayamıyorsun. Yani ben gerçekten geçmişte de çok uzun süreler Dota oynadım arkadaşlar. Ya Dota'yı bırakma sebebim oydu mesela. Ya sen ne kadar iyi oynarsan öyle. Tank oyna, carry oyna. Lan her şeyde oynatıyordum ben ha. Support oyna, onu oyna, bunu oyna. Ama abi hiç benim böyle bir yerleşik şeyim yoktu. Support'ta çok iyi değildim gerçi. Orası ayrı ama abi yerleşik bir takımım yoktu. Sürekli random adamlara tabisin. Tamam mı? Abi sürekli random adamda da lan takımda 4 kişi o iyi oynuyor. Bir tane mal. Tamam mı? Kastırıyor karşıyı, kastırıyor karşıyı. Abi sen kendi koridorunda çok güzel işler yapmışsın, para kasmışsın, rakibi işte ezmişsin falan. Allah, oyunun ortasında karşı koridordaki adamlarla bir karşılaşıyorsun. Adamlar sana 5 level fark atmış, tamam mı? Çünkü senin takımındaki adam öyle bir şey yapmış ki, kastırmış ki karşıyı. Ya gerçekten şu Clefairy'i ya videoya çekemedim, göstersem ağlarsınız yani. Clefable şeyinde, raid'inde arkadaşlar ya internete girin bakın, o kadar kolay bir raid ki. Gireceksin sadece pat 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 kafasına kafasına fighting move, close combat, tamam mı? Super power, hammer arm, ne bulduysan sallayacaksın, bu kadar. Ama abi ya bir tane savaşta adam Lan biz bütün tarih Clefable'ın kıymık kadar canı kaldı. Ya adam 5 para etmez Pokemon'lar getirmiş yanında. Tamam mı ya, anlıyorum bak, bu oyunda noob da olabilirsin ama bir kere zaten nasıl diyeyim, böyle yeni yeni seviye bir oyuncuysan değerli arkadaşım, bu oyunda böyle eventlerde bir şeyler kaçırıyorum gibi de düşünme yani. Bak ben 700 küsür saatlik oyuncuyum. Hiçbir şey kaçırmıyorum çünkü ilerleyemiyorum ki evente. Şu an benim mesela doğru düzgün bir takımım yok. Yani bu arada kendimin de öyle çok güzel eli yüzü düzgün pokeleri yok. Onları da toparlıyorum ama yani şey falan olmuyor yani arkadaşlar. Togekiss raid'i var mesela. Alpha Togekiss ama boru gibi strateji. Bak atıyorum turn 1'de böyle olacak. Cloyster çekecek herkes. Turn 2'de bilmem ne olacak falan filan falan. Adamlar yerleşik stratejiler oluşturmuş. Bak Gardevoir şeyi var mesela. Adamlar turn turn hangi player neyi çekecek, ne yapacak, bunları anlatıyorlar, tamam mı? Ama bunlar zaten kompleks şeyler. Ya bunların hepsi 1000 saatlik üstü oyuncunun işleri. Niye öyle diyorum? Bakın benim bile şu anda böyle ağır raidlere bilmemlere girecek durumum yok. Zaten bu etkinlikte şeyi icat ettiler arkadaşlar. Atıyorum diyelim ki Suicune raid'ine gireceksiniz. 4 tane şey OT olacak. Kendiniz yetiştireceksiniz. Orijinal trainer. 2 tanesi farklı olabiliyor sadece. Tamam mı? Böyle böyle nüanslar getirdiler. Yani gideyim de ben para babasıyım ya da gittim 1000 dolar para bastın oyuna misal. Bir tomar RP satın aldın, onları markette sattın. Atıyorum oyunda 100 milyon param var. Hadi git şuradan takımlar çek de raidlere gir. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu oyunda her halükarda yine oyuncunun mutlaka eli yüzü düzgün kendi pokelerini kendisinin breedlemesi ya da yetiştirmesi gerekiyor. Bak mesela bu atıyorum benim kendi yetiştirdiğim Adamant bir Scizor arkadaşlar, tamam mı? Atıyorum diyelim ki şu benim kendi yetiştirdiğim bir tane breedledim Gliscor falan filan bunun gibi, tamam mı? Böyle yani bu oyunda kendi yetiştirdiğiniz Pokemon'un da kıymeti var. Belli ki bundan sonra eventlerde böyle olacak arkadaşlar. Şu normal raidlere tak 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 girebiliyorsun ama alengirli raidler işte Heatran raid, Suicune raid falan filan, bunlara arkadaşlar böyle şeyle dandun giremiyorsun ki zaten takımlı girmek gerekiyor değerli arkadaşlar. Bakın dediğim gibi yani bu oyun ama takım olayı çok aslında ileri seviye bir mevzu. Single player dediğim gibi konudan da sapmazsak tekrar oynayacaksınız. Relax relax, sakin sakin, sindire sindire, keyif ala ala oynayın arkadaşlar. Keyfiniz kaçmasın. Bizim de keyfimiz kaçmasın. Keyfimizin kaçmaması için de değerli arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Abone olmayı da unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.